Örsoğlu. Efendim, gündemin sıcak başlıklarından biri de Doğu Akdeniz. Ee, A B D'den, daha doğrusu A B D Senatosu'ndan Türkiye'yi de yakından ilgilendiren bir karar geldi. Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji Ortaklığı yasa tasarısı onaylandı. Ee, tasarıya göre A B D, Yunanistan, Kıbrıs ve İsrail'in bölgede kuracağı enerji ve savunma ortaklığını destekleyecek. Ee, bu karara yorumunuz ne olur ve bu konuyu e, Trump'la görüşecek misiniz?
Ya arkadaşlar, gündeme gelirse görüşürüz.
Teşekkür ederim.
O ayrı mesele. Ama bu bölgede Türkiye'nin, Kuzey Kıbrıs'ın hakları var. Bu adı geçen ülkelerin nereye kadar hakları var? Hele hele Amerika'nın orada ne hakkı var? Amerika'nın senatosu böyle bir kararı nasıl alıyor? Bunların hepsi soru işaretidir. E bakıyoruz son zamanlarda senatonun önüne ne gelirse bunların kararını alıyor. E şimdi biz burada bir defa bizim bir garantörlük hakkımız var. Dolayısıyla biz Kuzey Kıbrıs'a karşı yapılacak herhangi bir saldırıda garantörüz. Bak ben hep söylüyorum. Yunanistan konuşur. Niye? Çünkü garantör ülkedir. Hatta daha ileri gidiyorum. İngiltere konuşur. Niye? O da garantör ülkedir. Ve burada zaten konuşabilecek üç ülke var. Biziz. Olay oradaki denizler noktasına gelince burada da biz diyoruz ki bu denizlerden çıkabilecek nema neyse Kıbrıs'ta yaşayanların hepsinin orada eşit hakkı vardır. Ama bunu kalkıp da Güney Kıbrıs'ın kontrolünde yapacağız derseniz ha biz buna evet diyemeyiz. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs birlikte masaya otururlar, heyetler oluşturulur. Ne çıktı? Şu kadar. Bunun ne kadarı kuzeye, ne kadarı güneye bunu onlar belirler. Şu ana kadar çıkmış bir şey de yok zaten. Hala aramalar devam ediyor. E bizim şimdi sondaj gemilerimiz devreye girdi. E bunlar da baktılar Türkler ciddi gidiyor. E ciddi gideceğiz tabii. Yani bunu bekleyecek halimiz yok. Bir şey varsa e biz de görelim. Ha biz yalnız paylaşmasını da biliriz. Çünkü bizim buradaki prensibimiz win-win esasına dayalıdır. Eşit miktarda bunları dağıtmasını, paylaşmasını biliriz. Ama karşı taraftakiler de bize aynı adaletle davranmaları lazım. Olay bu.